Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün Bewerbungsgespräch serisinin dördüncü ve son videosuyla beraberiz. Önceki videoları izlemek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım eğer izlemediyseniz. İzlediyseniz bu dördüncü son video olacak. Daha sonrasında herhangi bir zamanda ileride yapmayı düşünüyorum bunu, hemen değil, tekrar etmeniz açısından, yani sizin doğal yollarla tekrar etmenizi sağlamak için bütün e, konuşmayı ayrıca e, kanalda paylaşacağım. Ama biraz zaman sonra. Evet, şimdi e, burada çevirisini yapacağız. Önce anlaşılabilir hale getireceğiz. Sonra diğer kanalda onun da e, linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Oradan e, tıklayıp gidebilirsiniz. Ne yapacağız? Orada diyaloğu konuşacağız. Bu da çok önemli bir alıştırma. Lütfen bunu da ihmal etmeyin. Tekrar candır. Birçok alıştırmayı bir defa yapmaktansa daha az sayıdaki alıştırmayı birçok defa tekrar etmek daha faydalı. Bunun da üzerine basarak tekrar söylüyorum. Haydi başlayalım. Bitte nennen Sie mir doch abschließend die Gründe, warum wir genau Sie einstellen sollten. Bakın çok güzel bir kullanım, çok güzel. Diyor ki lütfen bize isimlendirin, bize sayın diyor yani. Sayar mısınız bana? Bir de hani bu doch'u da, doch'u çıkartırsak hiçbir anlam değişmez ama anlam düşer. E, doch burada kuvvetlendiriyor. Abschließend son olarak, die Gründe. Lütfen son olarak e, nedenleri sayar mısınız bana? Mesela nedenleri de olabilir burası. Nedenleri de sayar mısınız bana? Warum, niçin, wir genau Sie einstellen sollen? Sizi einstellen, işe almak, işe alalım. Bakın sollten, burada da ne var? Konjunktiv zwei var. Yani almadık daha. Hani gerçekleşmiş bir durum değil. Niçin sizi işe alalım? Niçin sizi işe almalıyız gibi. Çok güzel kullanım. Bunu kenara yazın mutlaka. Devam edelim. Hmm, also. Bakın yine also kullandı. Hmm, also yani şöyle söyleyebilirim ki gibi. Also'yu birçok e, değişik anlamda e, çevirebiliriz Türkçe'ye. Bir boşluk veriyor. Ya da bir şeyi söylediğiniz bir daha söylemek istiyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum ki gibi birçok anlamı var. Burada da hmm, also deyip böyle cümleye giriyor. Yani şu şekilde söyleyebilirim gibi. Ich erfülle alle Voraussetzungen. Bu iş ilanlarında çok geçen bir kelime. Bu ne demek? Şu demek, yani şartlar, sizin yapmanız gerekenler, iş için ihtiyaç olunan, iş için istenen şeyler, Voraussetzungen. Ön şartlar diyebiliriz mesela. Voraussetzungen. Ön şartlar. Yani ney mesela? İşte ön şartlarda ne arar? İşte bir çalışanda aranması gerek istenen özellikler, işte İngilizce biliyor olması, işte atıyorum dört yıllık bir üniversiteden mezun olmuş olması, iki yıllık iş tecrübesi falan filan. Bunların hepsi Voraussetzungen. Erfüllen de bunları karşılamak demek. Ben karşılıyorum bütün Voraussetzung'ları diyor. Für die Stelle. Bu pozisyon için bütün Voraussetzung'ları karşılıyorum. Ve habe, bir daha ich kullanmıyor bakın. Ve habe außerdem, bunun dışında noch Berufserfahrung im Ausland. Ayrıca bunun dışında diyor iş tecrübem var diyor yurt dışında. Ve devam ediyor. Ich arbeite selbstständig. Yani kendi işimi yapıyorum. Ve finde auch in Problemsituationen flexible Lösungen. Ve problem durumlarında diyor rahat çözümler buluyorum. Dabei fällt es mir leicht. Bu sayede, yani dabei, buradaki da ne? Önceki cümle. Yani ben kendi işimi yapıyorum, problemlere çözüm buluyorum. Ondan sonra e, işte yurt dışında tecrübem var falan. Bununla beraber buna binaen fällt es mir leicht. Bakın fällt es mir schwer, bana zor geliyor. Fällt es mir leicht, bana kolay gelir. Çok güzel kullanım. Yazın bunu mutlaka kenara. Bana kolay gelir. Auf andere Menschen zuzugehen. Bakın şimdi virgül var. Burada bir fiil var. Es fällt mir leicht. Bla bla zu machen gibi. Çünkü ikinci cümle, iki cümle var burada. İlkinde de fiil var, ikincisinde de fiil var. İkincisinde zu gelecek. İkincisinde zu, aslında şu zu, e, ayrılabilir bir fiilse eğer araya geliyor. Buradaki fiilimiz ne? Zugehen. Şuradaki zu ise bu ikinci fiilin önüne gelen veya ortasına gelen zu. Zugehen auf andere Menschen. Yani iyi geçinmek gibi düşünebilirsiniz. Geçinebiliyorum. Onlarla iyi ilişki kurabiliyorum. Yani insanlarla ilişki kurmak bana kolay geliyor diyor bu sayede. Devam. Yine sorunuz olursa biraz karışık anlatmış olabilirim. Yine sorunuz olursa aşağıya mutlaka yazın. Başka örneklerle açıklamaya çalışırım. Danke, Herr Bode. Haben Sie denn noch eine Frage an mich? Bana. Bakın. Haben Sie denn noch eine Frage mir? Demiyor da an mich. Bana bir sorunuz var mı derken an mich diyor. Mir demiyor. Haben Sie denn noch eine Frage mir? Haben Sie denn noch mir eine Frage demiyor bakın. Eine Frage haben an mich. Çok güzel. Bu da gerçekten e, okuyarak elde edeceğimiz bir şey. Yani okuyarak, görerek, dinleyerek elde edeceğimiz bir şey. Çok zaman alan bir şey. Sakın pes etmeyin. Devam.
Ja, und zwar, ja, und zwar. Bakın şu zwar çok kullanılıyor. Ich habe eine Frage und zwar. Mesela ich habe eine Frage und zwar. Ki o da şudur ki gibi diyebilirsiniz bunu. Bu çok kullanılıyor. Bunu artık göre göre alışacaksınız. Interessiert mich noch, beni ilgilendiriyor ki, beni şu da ilgilendiriyor ki, wie groß das Team ist, takım ne kadar büyük, in dem ich arbeiten würde. Bakın arbeiten würde diyor. Çünkü ich arbeite de, derse çalıştığım olur. Veya ich arbeite derse gelecek için söylerse çalışacağım olur. Ich arbeiten werde de diyebilir. Çalışacağım. Ama daha belli değil ya çalışıp çalışmayacağı. Yani daha işe alım sürecinde. O yüzden ne diyor? Arbeiten würde. Yani çalışma ihtimalimin olduğu takım ne kadar büyük onu merak ediyorum. Wie groß ne kadar büyük. Wie alt ne kadar yaşlısın diyoruz ya. Wie alt bist du? Ne kadar yaşındasın gibi. Wie groß das Team ist. Bakın wie virgülden sonra gelen wie'li sorular ne yapar? Bir soru teşkil etmez ve fiili sona atar. Ist'i sona atmış. Burada bir soru teşkil etmiyor yani. Ne kadar büyük olduğuyla ilgileniyorum diyor. Çalışacağım takımın ne kadar büyük olduğuyla ilgileniyorum aynı zamanda diyor. Şu virgülden sonraki V'ler için şu yukarıya bir tane video bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Devam. Zurzeit arbeiten fünf Mitarbeiter in diesem Team. Zwei Frauen und drei Männer. beş kişi çalışıyormuş. iki kadın, üç erkek. In diesem Team. Das Team diesem oldu. Bu takımda. Yani artık belli ya takım. O yüzden diesem Team oldu. Bu takımda e, in'den dolayı da datif oldu. Dolayısıyla das Team diesem oldu. Devam. Jeder von ihnen, onların her biri, çok güzel kullanalım. Jeder von ihnen, onların her biri hat einen anderen Schwerpunkt. Başka, farklı bir Schwerpunkt, yani farklı bir e, profesyonellik alanları var diyor. Ee, burada neden einen anderen oldu? Çünkü haben işlemini Schwerpunkt üzerinde yapıyoruz. Schwerpunkt'un artikeli ne? Der. Çünkü sadece der akuzatifde einen anderen yani en ekini alıyor. Jeder von ihnen, onların her biri, yani bir kişi ya bu, o yüzden hat oldu. Aslında onlar derken neden haben demiyoruz diye soru gelebilir. Jeder von ihnen şu bir kişi demek. Her biri sahip bir Schwerpunkt'ta. Einen anderen Schwerpunkt. Mesela burada e, Hani neyi sorusunu soruyoruz ya akuzatifde. Neyi sahip olmuyor tam. Neye sahip? E neye dediğimizde aslında datif oluyordu. Kime, neye? İşte bu noktada karıştırabiliriz. Genelde sahip olmadan neye sahip diye soruyoruz ve ne oluyor? Akuzatif oluyor. Her zaman neyi diye sormuyoruz yani. Bunu karıştırmamak için ben şöyle yapıyorum. Haben işlemini ne üzerinde yapıyor? Haben neye? Ne üzerinde yapıyor? Schwerpunkt üzerinde yapıyor. Dolayısıyla Schwerpunkt burada akuzatif, der olduğu için de einen anderen oldu. Çok uzattım, devam ediyorum. Und Sie, Herr Bode, würden zunächst die Projekte für Nordamerika betreuen. Ve diyor Herr Bode, siz diyor danışmanlık yapar mısınız diyor bir sonraki aşamada Kuzey Amerika'daki proje için danışmanlık yapar mısınız diyor. O da diyor ki oh, das klingt gut. Çok güzel, kulağa hoş geliyor diyor. Güzel kullanım, kenara yazın. Dann noch eine letzte Frage von mir. Benden diyor son bir soru. Welches Einstiegsgehalt stellen Sie sich dann für diese Stelle vor? Bakın, sich vorstellen iki anlamı var. Buradaki anlamı hayal etmek. Yani ne kadar bir Einstiegsgehalt, başlangıç e, maaşı, hangi başlangıç maaşını hayal ediyorsunuz siz bu pozisyon için diyor. Denn de burada ne yapıyor? Yine modal partikel anlamı arttırıyor. Sorularınızın hepsine denn koyun bundan sonra. Hani bir soru soracaksanız hep denn koyun. Ee, ki ağzınız alışsın. Devam. Hmm, ich denke da, burada düşünüyorum ki an, denke an, anla kullanılıyor. Ein Monatsgehalt von ungefähr zweitausend Euro. İki, yaklaşık olarak iki bin euroluk, eurodan oluşan bir aylık maaş düşünüyorum diyor. Aylık maaşı. Denke an. Düşünüyorum, aylık maaş olur an'ı kullanmazsan. Düşünüyorum aylık maaşı. Okay. Gut, Herr Bode, ich denke, ich konnte heute einen recht guten Eindruck von Ihnen bekommen. Gut diyor, iyi işte Herr Bode, düşünüyorum ki ich konnte Eindruck von Ihnen bekommen. Sizden bir Eindruck, böyle enerji, yani bir e, izlenim, bir izlenim aldım, alabildim diyor sizden. Bekommen, konnte bekommen, alabildim sizden bir izlenim. Nasıl? Einen recht guten. Bakın Eindruck da demek ki neymiş? Dermiş. Çünkü guten einen oldu. En, en oldu. Neden? Çünkü Eindruck akuzatif pozisyonunda. Bekommen işlemini Eindruck üzerinde yapıyor.
Bir gerçekten recht gut, gerçekten iyi bir izlenim aldım sizden diyor. Wir melden uns dann in ein paar Tagen bei Ihnen. Size dönüş yapacağız diyor. Melden, sich melden'le kullanıyor bakın. Sich melden. Dolayısıyla wir melden uns diyor. Mesela ich melde mich in ein paar Tagen bei dir. Sana dönüş yapacağım demek. Okay? Vielen Dank, dass Sie hier waren. Çok teşekkür ederim ki siz buradaydınız. Ja, herzlichen Dank auch an Sie. Ben de size teşekkür ederim Herr Doktor Stürmer. Görüşmek üzere. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Herr Bode, einen schönen Tag noch. İyi günler diliyorum size diyor ve bitiriyoruz. Dediğim gibi konuşmayı aşağıda açıklamaya yazacağım. Konuşma yapacağınız e, link diye bırakacağım aşağıya. Oradan konuşma bölümüne de gidin, dinleyin, tekrar edin. E, tekrar candır. Bu şeyleri tekrar ede ede öğreneceğiz. Aslında ben burada size grameri anlatıyorum ama grameri biraz kafanızda bir şeyler olsun diye anlatıyorum. Her zaman söylüyorum. Yanlış dil öğrenmede veya dilde şu an ben Türkçe konuşurken bile yanlışlar yapıyorum. Yanlış bir doğal bir süreç bu. Canlı bir şey sonuçta. Yanlış olacak. Yanlışa takılmayın. Gramer konularına da takılmayın. Bol okuyun. Okumaktan zevk alın diye ben size bunları anlatıyorum. Yoksa her dakika böyle gramer gramer değil. Okurken aklınıza bir şey takılır. Ya burada neden böyle olmuş deyip ona dönüp bakın. Bütün mantık bu. Bunu asla kaçırmayın. Yoksa oturup gramer kitabından gramer çalışmayın. İlk yapacağınız şey bir komple bakmak, sonra geri dönüp bakmak. Geri dönüp bakacağız. Bol bol geri dönüp bakacağız aklımıza takılırsa. Bol bol okuyacağız, bol bol okuyacağız. Ne kadar çok karşımıza çıkarsa o kadar çok aklımızda kalır. Sakın unutuyorum gibi düşünmeyin. Yani unutmak çok normal. Unutmak aşırı normal. Her gün bu şeyin içinde olmalıyız. Türkçe'de neden iyiyiz? Çünkü her gün Türkçe konuşuyoruz. Her gün Türkçe izliyoruz, dinliyoruz vesaire. Hatta yıllardır. Dolayısıyla üç günde öyle ben e, sular seller gibi Almanca konuşacağım, her şeyi anlayacağım diye düşünmeyin. Bu bir süreç. O süreç her zaman devam edecek. Her zaman içinde olun. Asla kopmayın. Yine çok konuştum. <laughs> Kusura bakmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.